Motor yağı, üç büyük hata. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin kullandığı, hayatımızın bir parçası olan, ancak hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığımız bir konuyu ele alacağız. Motor yağı. Arabalarımızın kalbi olan motorun en önemli ihtiyacı olan motor yağı, doğru kullanılmadığında geri dönüşü zor hasarlara yol açabiliyor. Peki motor yağı seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi hatalardan kaçınmalıyız? Motorumuzun ömrünü uzatmak için neler yapabiliriz? İşte bu videoda, motor yağıyla ilgili bilmeniz gereken her şeyi en basit ve anlaşılır şekilde sizlere anlatacağım. Hazırsanız, motorunuzun ömrünü ikiye katlayacak bu yolculuğa başlayalım. Motor yağı, aracınızın kalbi olan motorun sorunsuz çalışmasını sağlayan hayati bir sıvıdır. Motor yağı, motorun içindeki hareketli parçaların birbirine sürtünmesini önleyerek aşınmayı ve yıpranmayı azaltır. Bu nedenle doğru motor yağını seçmek, aracınızın performansı ve ömrü için kritik öneme sahiptir. Ancak yanlış motor yağı kullanmak, tıpkı vücudumuza yanlış kan grubunun verilmesi gibi tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Yanlış yağ kullanımı, motorun verimliliğini düşürür ve zamanla ciddi hasarlara yol açabilir. Motorunuz, hareketli parçaları arasındaki sürtünmeyi azaltmak ve aşınmayı önlemek için motor yağına ihtiyaç duyar. Bu yağ, motorun içindeki parçaların sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar ve motorun ömrünü uzatır. Yanlış viskoziteye veya özelliklere sahip bir yağ kullanmak, bu korumayı sağlayamayarak motor parçalarının birbirine sürtünmesine ve aşınmasına neden olur. Motor yağı, motorun içindeki sıcaklığı da düzenler ve aşırı ısınmayı önler. Düşünsenize, motorunuzun içindeki metal parçalar, yüksek hızlarda sürekli olarak birbirine sürtünüyor. Bu sürtünme, motorun performansını düşürür ve zamanla motorun tamamen arızalanmasına neden olabilir. İşte motor yağı, bu sürtünmeyi minimize ederek motorunuzun ömrünü uzatır. Doğru motor yağı, motorun içindeki parçaların sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar ve motorun performansını artırır. Yanlış yağ kullanımı, motorunuzda geri dönüşü olmayan hasarlara yol açabilir. Bu hasarlar, motorun tamir edilmesini veya değiştirilmesini gerektirebilir. Bu da oldukça maliyetli olabilir. Motorunuzun performansında düşüş, aşırı ısınma, hatta motorun tamamen sıkışması gibi ciddi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu tür sorunlar, aracınızın yolda kalmasına ve büyük tamir masraflarına neden olabilir. Kulağınıza bir anlığına motorunuzun sesini getirin. Motorun düzgün çalıştığını ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını hayal edin. Şimdi bu sesi, metal parçaların yağsız bir şekilde birbirine sürtündüğü bir gürültüye dönüştüğünü hayal edin. Bu, motorunuzun ciddi şekilde zarar gördüğünün bir işaretidir.
İşte yanlış motor yağı kullanmanın sonucu budur. Motorunuzun sağlığını korumak için doğru motor yağını kullanmak çok önemlidir. Peki, doğru motor yağını nasıl seçeceğiz? Motor yağı seçerken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli faktör vardır. Bir sonraki bölümde, motor yağı efsanelerini çürüterek doğru seçimi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bu bilgilerle aracınızın motorunu en iyi şekilde koruyabilirsiniz. Motor yağı ile ilgili kulaktan dolma bilgilerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Bu bilgiler, çoğu zaman yanlış anlaşılmalara ve motor sağlığının tehlikeye girmesine neden olabilir. Örneğin, daha kalın yağ daha iyidir veya yağ ne kadar eskiyse o kadar iyidir gibi söylemler, gerçeklerden çok uzak efsanelerdir. Bu tür yanlış bilgiler, motorunuzun performansını ve ömrünü olumsuz etkileyebilir. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, her motorun kendine özgü bir yağ ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaç, motorun tasarımına, kullanım koşullarına ve üretici tavsiyelerine göre belirlenir. Aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen yağ viskozitesini kullanmak, motorunuzun sağlığı için en doğrusudur. Bu kılavuz, motorunuzun en iyi performansı göstermesi için gerekli olan yağ tipini ve viskozitesini belirtir. Daha kalın yağ, daha iyi korur düşüncesi tamamen yanlıştır. Kalın yağlar, motorun içindeki hareketli parçaların düzgün çalışmasını engelleyebilir. Kalın yağlar, motorun soğukken zor çalışmasına ve daha fazla yakıt tüketmesine neden olabilir. Özellikle soğuk havalarda, kalın yağlar motorun çalışmasını daha da zorlaştırır. Yağ ne kadar eskiyse o kadar iyidir efsanesi de tamamen asılsızdır. Eski yağ, motorun içindeki kir ve tortuları biriktirir ve motorun verimli çalışmasını engeller. Motor yağı, zamanla özelliklerini kaybeder ve kirlenir. Bu nedenle, düzenli yağ değişimi motorunuzun sağlığı için kritik öneme sahiptir. Düzenli olarak motor yağınızı değiştirmek, motorunuzun ömrünü uzatmak için hayati önem taşır. Temiz yağ, motorun içindeki parçaların daha az aşınmasını sağlar ve motorun daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Unutmayın, motor yağı seçimi bir zevk meselesi değil, teknik bir gerekliliktir. Doğru yağ seçimi, motorunuzun performansını ve ömrünü doğrudan etkiler. Aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen yağ tipini ve viskozitesini kullanarak motorunuzun sağlığını koruyabilirsiniz. Bu, motorunuzun uzun ömürlü ve verimli olmasını sağlar. Şimdi, motor yağı değişimi sırasında yapılan ve binlerce liraya mal olabilen o yaygın hataya geçelim. Bu hatayı önlemek için dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var.
Motor yağı değişimi, aracınızın bakımı için en önemli adımlardan biridir. Ancak birçok kişi, basit gibi görünen bu işlem sırasında yapılan bir hatanın motor ömrünü ciddi şekilde kısaltabileceğinin farkında değildir. Motor yağı, motorun içindeki parçaların düzgün çalışmasını sağlar ve sürtünmeyi azaltır. Bu nedenle, motor yağı değişimi sırasında yapılan hatalar, motorun performansını ve ömrünü doğrudan etkiler. Bu hata, eski yağ filtresini kullanmaya devam etmektir. Evet, yanlış duymadınız. Motor yağı değiştirilirken eski yağ filtresinin de mutlaka değiştirilmesi gerekir. Eski yağ filtresi, motorun içindeki kir ve metal parçacıklarını tutar. Bu parçacıklar zamanla motorun içinde birikerek ciddi hasarlara yol açabilir. Peki, neden bu kadar önemli? Çünkü eski yağ filtresi, zamanla biriken kir, metal parçacıkları ve diğer zararlı maddelerle dolar. Bu maddeler, motorun içindeki hassas parçalara zarar verebilir ve motorun performansını düşürebilir. Ayrıca, bu kirleticiler motorun içinde dolaşarak motorun ömrünü kısaltır. Yeni yağ ekleseniz bile, eski filtre bu kirleticileri motora geri göndererek yeni yağın etkisini azaltır. Yeni yağın temizleme ve koruma özellikleri, eski filtre nedeniyle tam olarak işlevini yerine getiremez. Bu da motorun daha hızlı aşınmasına ve performans kaybına yol açar. Düşünsenize, temiz bir bardak suya bir damla mürekkep damlatıyorsunuz. Su kirlenir, değil mi? Aynı şekilde, yeni yağ eski filtrede biriken kir ve parçacıklar karıştığında, yağın temizleme ve koruma özellikleri azalır. Bu da motorun daha hızlı aşınmasına neden olur. İşte eski yağ filtresi de motorunuz için aynı etkiyi yaratır. Eski yağ filtresini kullanmaya devam etmek, motorunuzun performansında düşüş, yakıt tüketiminde artış ve hatta motor arızasına bile yol açabilir. Motorun içindeki parçalar yeterince yağlanmadığında daha hızlı aşınır ve bu da motorun ömrünü kısaltır. Unutmayın, motor yağı değişimi yaptırırken mutlaka yeni bir yağ filtresi taktırın. Bu basit adım, motorunuzun performansını korumanıza ve uzun ömürlü olmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca, motorun içindeki parçaların daha iyi yağlanmasını sağlar ve aşınmayı azaltır. Bu basit önlem, motorunuzun ömrünü uzatacak ve sizi büyük masraflardan koruyacaktır. Düzenli bakım ve doğru yağ filtresi kullanımı, motorunuzu daha uzun süre sorunsuz bir şekilde kullanmanızı sağlar. Şimdi, motor yağı ile ilgili en sık yapılan üç büyük hataya daha yakından bakalım. Bu hataları bilmek ve önlemek, motorunuzun sağlığını korumanıza yardımcı olacaktır.
Geldik motor yağı ile ilgili en sık yapılan üç büyük hataya. Bunlar basit gibi görünse de, motorunuzun sağlığını tehdit eden önemli hatalardır. İlk hata, yağ seviyesini kontrol etmemek. Motor yağı seviyesi, motorunuzun düzgün çalışması için hayati önem taşır. Yağ seviyesi düşükse, motor parçaları yeterince yağlanamaz ve aşınma riski artar. İkinci hata, yağ değişim aralıklarını aksatmak. Motor yağı, zamanla özelliklerini kaybeder ve kirlenir. Aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen yağ değişim aralıklarına mutlaka uyun. Üçüncü hata, ucuz ve kalitesiz yağ kullanmak. Motorunuz hassas bir yapıya sahiptir ve kaliteli yağ gerektirir. Ucuz yağlar, motorunuzu yeterince koruyamaz ve hatta zarar verebilir. Bu üç hatadan kaçınarak motorunuzun ömrünü uzatabilir ve performansını koruyabilirsiniz. Motorunuzun ömrünü uzatmak ve sorunsuz bir sürüş deneyimi yaşamak için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri, motor yağınıza gereken özeni göstermektir. Doğru motor yağını seçmek, yağ seviyesini düzenli olarak kontrol etmek ve yağ değişim aralıklarını aksatmamak, motorunuzun sağlığı için hayati önem taşır. Unutmayın, motorunuzun ömrü sizin elinizde. Aracınızın kullanım kılavuzunu dikkatlice inceleyerek, motorunuz için en uygun yağ tipini ve viskozitesini öğrenebilirsiniz. Yağ seviyesini düzenli olarak kontrol etmek için, aracınızın motor bölümündeki yağ çubuğunu kullanabilirsiniz. Yağ seviyesi, çubuk üzerindeki minimum ve maksimum işaretleri arasında olmalıdır. Yağ değişim aralıkları, aracınızın modeline, kullanım koşullarına ve yağ tipine göre değişiklik gösterir. Ancak genel olarak her on bin kilometrede veya yılda bir kez motor yağınızı değiştirmeniz önerilir. Motor yağınıza gereken özeni göstererek aracınızın ömrünü uzatabilir ve performansını koruyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle motor yağı hakkında bilmeniz gerekenleri en ince ayrıntısına kadar konuştuk. Unutmayın, motor yağı aracınızın kalbi olan motorun en önemli ihtiyacıdır. Doğru yağ seçimi, düzenli kontrol ve zamanında değişim ile motorunuzun ömrünü uzatabilir, performansını artırabilir ve daha keyifli bir sürüş sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.